Beynimizin en önemli özelliği görsel olarak düşünmesi ve duygular vasıtasıyla kayıt etmesi. Yaşadığımız olayları, düşündüğümüz düşünceleri, yani aslında biz her neyi düşünüyorsak ve kaydediyorsak bunun nedeni tekrar ve duygulardır. Dolayısıyla bilinçaltı dediğimiz o altyapı, hani o oluş halimizin nedeni, yaptığımız her şeyin işte nedeni dediğimiz o bilinçaltı yer, %95 hayatımızı yöneten yer tamamıyla bu basit yolla koşullanmış oluyor. Sonuçlarımıza bakarak aslında biz bu yapıda neler yüklü bunu anlayabiliriz. Ama bazen bazı şeyleri kaçırabiliyoruz. Yani hayatımızda görmek istemeyebiliyoruz. Paspas altına itebiliyoruz tozları. İşte bugün bu vereceğim teknikle, yani görsel düşünme tekniğiyle öncelikle kendini nerede gördüğünü bilinçaltı düzeyde, bilinçli olarak farklı düşünüyor olabilirsin ve nasıl bir hisle o şeyi kaydettiğini anlamış olacaksın. Bu tekniği tamamen ben uydurdum işin esası ama çok etkili olduğunu düşünüyorum. Bilinçaltımızın çalışma sistemine göre. Birinci olarak sana bir kelime vereceğim ve bu hayatımızın alanındaki kelimeyle kendini nasıl gördüğünü ve daha sonra nasıl kaydettiğini anlamış olacaksın. Tekniğe geçmeden önce yanına bolca kağıt ve kalem almanı ve ertelememeni isteyeceğim. Yani bu videoyu şu anda durdurup kalem ve kağıtları almanı isteyeceğim senden. Ertelemeden bu egzersizi hemen bu videoda hemen halledip daha sonra da bunları halletme yolunda, yani içeride bunları düzenli, olumlu, pozitif tarafa geçirme yolunda bir hazırlık yapmış olacağız. Ama önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için de sana sonsuz minnettarım. Kelimeler söyleyeceğim. 10 tane kelime ve bu kelimelere göre birinci olarak kendini kağıdın başına çizmeni isteyeceğim. Bu bir sembol olabilir, resim olabilir ya da herhangi bir şekilde onu ifade eden, kendini ifade eden bir şeyi çizmeni isteyeceğim. Bu bir çöp adam bile olabilir, çöp kadın bile olabilir, önemli değil. Bunu baştan çizdikten sonra sana vereceğim kelimeden sonra hemen aklına gelen ilk sembolü veya resmi onun hemen yanına çizmeni isteyeceğim. Ve daha sonra da içinde oluşan hissi, yani duyguyu yanına not etmeni isteyeceğim. Örnek verecek olursak ben kendimi çok sevdiğim Çince sembol, sevgi sembolü mesela. Kendimi bununla ifade ettim diyelim. Yanına ilk kelimem diyelim ki para, dolar sembolünü Çizdim. Daha sonra da bende oluşturduğu duygular özgürlük ve eğlence. Bunu yazdıktan sonra ikinci kelimeye geçeceğiz. Bu şekilde işleyecek sistem. O yüzden hazırsan başlayalım. Şunu da belirteyim, çok hızlı ilerleyeceğim. Videonun süresinden çalmamak adına sen videoyu durdurarak veya işte geri sararak izleyebilirsin tekrar tekrar. Ama bunu önce kendine çizmeyi ihmal etme. Yani her kelimeden önce kendini çiz. Bir defa kendini çizip de diğerlerini yanına çizme. Her kelimeden önce çiz. Sonra vereceğim kelimenin sembolü, sonra da duygu. Birinci kelimemiz baba. Önce kendin, sonra babanın ifadesi sembol, sonra da sende oluşturduğu duygu. İkinci kelimemiz anne. Üçüncü kelimemiz çalışmak. Dördüncü kelime para. Beşinci kelime sağlık. Altıncı kelime sosyal ilişkiler ya da insanlar. Yedinci kelime ruhaniyet. Sekizinci kelime evlilik. Dokuzuncu kelime borçlar. 10. kelime eğitim. Bunları kendinde çoğaltabilirsin. Şimdi buradan biz neyi anlamış olacağız? Birinci olarak başta kendini çizdin, sonra da sembolü çizip yanına da duyguyu yazdın ya. Şimdi olumsuz bir duygu var mı buna bakmanı isteyeceğim. Yani diyelim ki sevgisizlik olabilir, nefret olabilir. Yani sende hissettirdiği o kötü duygu olan herhangi bir ifade var mı? Diyelim ki borçların yanında var. Diyelim ki çalışmanın yanında var. Bunları yıldız yap. Yani yanına bir yıldız işareti veya herhangi bir işaret koy. Diğer taraftan bu birinci kısım. İkinci kısımda da kendi sembolünün yanındaki sembole bakmanı isteyeceğim. Hangisi büyük? Eğer kendinden büyük bir sembol varsa, diyelim ki borçlar kısmında, anne kısmında, baba kısmında, yani senin sembolün mü küçük, onun sembolü mü küçük? Eğer sen küçüksen onun yanına da bir yıldız at. Yani hangisinde sen küçük semboldeysen. Şimdi bu yanında yıldız olan bütün ifadeleri ayrıca şu şekilde değerlendireceğiz. Birinci olarak eğer diyelim ki borçların yanında yıldız varsa sen borçları olumsuz bir duyguyla kaydettin demektir. Bilinçaltında sen bilinçli olarak farklı düşünüyor bile olsan veya paranın yanında eğer bir yıldız varsa sen olumsuz bir duyguyla onu yükledin demektir. Bu birinci kısım. Bunu anlamış olduk. Yani aslında altyapıyı çözüyoruz buradan. İkinci kısımda da eğer senden büyük bir sembol varsa o zaman şunu anlıyoruz ki biz onu gözümüzde büyütüyoruz veya gözümüz dediğimiz şey aslında beynimizin içidir. Beynimizin içinde onu büyütüyoruz. Ve dolayısıyla işte bunların sonuçlarına değineceğim. Diyelim ki sen borçları kendinden büyük ve olumsuz olarak resmettin diyelim içeride. Bu neye sebep olur biliyor musun?
İçeri değişmeden dışarısı değişmeyeceği için, yani dış için yansıması olacağı için devamlı olarak senin kazancın borçlarından düşük olur. Sen her daim borçları gözünde büyütürsün. Borçlar hep senden büyük olur ve olumsuz bir duygu olduğu için de hep kendini kötü hissedersin. Peki diyebilirsin ki bu anne baba meselesine neden baba ve anneyi buraya kattık? Birçok insan anne ve babasını gözünde çok büyütür ve onlar gibi asla olamayacağını düşünür. Gerek finansal anlamda gerek başka anlamlarda, bilgi anlamında ve dolayısıyla da onlar ne bilirse doğru, onlar ne söylerse doğru olarak kabul eder ki bu bana göre işte birçok insanın birçok alanda gelişememesinin nedenidir. Kendini küçük görme hatasına düşer ve dolayısıyla anne ve babasını her şeyi bilen insanlar gördüğü için veya her kimse o zaman işte onun ötesine geçemez. Ve bu neye sebep olur biliyor musun? Diyelim ki inançlar meselesine gelecek olursak tekrar ve duyguydu ya. Anne ve babası devamlı diyelim ki borç batağında hep borçlar kazancından yüksek olarak hayat yaşadı diyelim. O zaman senin de öyle olur. Yani sen çünkü onları gözünde büyütürsün ve dolayısıyla hep onlar gibi bir hayatın olur. Ötesine geçemezsin. O yüzden işte peki diyebilirsin ki tamam bunları anladık. Nasıl tersine çevireceğiz? İçeride tam tersi bunları küçülteceğiz ve pozitif bir duyguya çevireceğiz. Bunu yapmanın yolu da eğer zaten kanaldaki tekniklerle zihnini hayalindeki insan olma yolunda koşuluyorsan otomatik olacaktır. Ama bu dediğim alanların bazısı gözden kaçmış olabilir, bazısını önemsemiyor olmuş olabiliriz veya hiç farkında dahi olmamış olabiliriz. Bunu fark etmemizi sağlayacak. O yüzden işte bu yıldız koyduğun her ifadeyi kendi olumlamana çevirmeni isteyeceğim. Ve bunu yazmanı isteyeceğim. Örnek verecek olursak. Diyelim ki borçlar kısmından yola çıktık ya, işte borçları büyük tuttun gözünde ve olumsuz bir duygu diyelim. Bunun tersi ifadesi olumlama pozitif olacak. Şimdiki zamanda duygu yüklü olacak ve sana ait olması gerekiyor olumlamanın. Ve bu tam olarak bu işe yaramış oluyor. Ben bolluk ve bereket içerisindeyim. Kolaylıkla ve rahatlıkla bütün lüks ihtiyaçlarımı karşılıyorum. Kendimi harika hissediyorum. Para bana bolca her yerden akar. Böyle bir ifade mesela tamamıyla borçlar kısmını aşmış tersi yönde bir ifadeyi şimdiki zamanda duygu yüklü olarak yazmamız demektir. Diyelim ki insanlar sosyal çevre dediğimiz kısım bizim yine büyük ve olumsuz bir duyguyla ifade ettiğimiz bir yer diyelim. Bu neye sebep olur biliyor musun? Veya işte utangaçlık duygusu diyelim. İnsanları, sosyal çevreyi kendimizden yukarıda görmemiz demektir. Yani büyütmemiz demektir. Ve utangaçlık duygusu da varsa bu sefer sosyal bir çevrede rahat hissedemiyor anlamına geliriz. Bunun tersi ifadesi ben kendime güveniyorum. Kendimi rahatlıkla ve kolaylıkla ifade ediyorum. Sosyal çevrelerde inanılmaz rahatım.
İnsanları seviyorum gibi. Bu tarz bir ifade, olumlama hem bu içteki inancı, resmi değiştirmiş olacak, hem de diğer taraftan işte bu inançlar bizim hayatımızdaki her şeyin nedeni olduğu için neye inanırsak onu yaşayacağımız için değişmiş olacak. Ve biz içeride onu değiştirdiğimizde dışarıda sonuçlar da değişmiş olacak. Ve bu egzersizi hayatının her alanında kendin de birçok kelimeyle, birçok alanla çalışarak yapabilirsin. Yani sorunlu olduğunu düşündüğün bir alanla da yapabilirsin. Yani bu ailenden herhangi birisi olabilir veya işte çevrende birisi olabilir, arkadaşın olabilir, yaptığın iş olabilir, sağlığın olabilir, her şey olabilir. Bunu yaparsan eğer o alanda belki bilinçli olarak farklı düşünüyor fakat bilinç altında bambaşka bir şeye inanıyor olabilirsin. Bunu fark etmeni sağlar ve bunu da değiştirecek yol, dediğim gibi bunu bir olumlama ifadesine çevirip yazarak tekrar tekrar bunu zihnine koşullayarak değişmesini sağlayabilirsin. Tamam, onu büyük gösteriyorum. Olumlu bir duygu var. O zaman yine onu gözünde büyüttüğün için olumlu bile olsa onu gene geçemezsin. Yani onu yine gözünde büyütüyorsundur. O alanla, o inanç kısmı ile ilgili bir sorun olmasıdır. İnanç kısmında. Anlayıp pozitif duygu bile olsa onu gözünde küçültmesi gerekiyor. Onu aşabilmesi için. Bilinçaltımda neler yüklü? Nasıl bilinçaltı kayıtlarımı değiştiririm? Nasıl ben dışarıdaki sonuçlarımın bilinçaltında gerçekten sebebini bulabilirim? Sorusunda cevabı bu videoda alınmış oldu. Seni seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.